Hepinize merhaba dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben gerçekten çok ama çok iyiyim diye söyleyebilirim size. Bunun dışında size bugün tek bir haberle ve sohbet konusuyla geldim. Biliyorsunuz hafta içleri genelde sohbet için sizlerle oluyorum. Bugünkü konumuz çok ilginç ve çok garip diyebilirim sizlere. Tabii ki olabildiğince her zamanki gibi kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalışacağım. beş dakikada bataryası değiştirilebilen elektrikli tırlarla ortaya çıkan bir firma var şu anda. Bu firma ise tam olarak şunu yapıyor. Araçların direkt bataryasını değiştiriyor ve yolluyor. Hatta bu firmanın şöyle çok güzel bir projesi daha var. Siz ne düşünüyorsunuz? Direkt sürücüsüz tırlar. Ama böyle filmlerde görüldüğü gibi değil. Gerçekten sürücüsü yok bu tırların. Tabii ki bir sürücü kabini var. Ancak şu anda Çin ve Asya taraflarında bazı rotalarda denendiği bile söyleniyor şu anda. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Ülkemizde böyle bir şey görmek ister misiniz? Önce bunu sorayım size. Peki bu firma kim derseniz, bu firma hepimize batarya üreten, bu da tanıtım gibi oldu ama CATL'ı biliyorsunuz ve bu CATL firması şu anda kendi geliştirdikleri ağır vasıta batarya değişim istasyonlarını kurmaya başlamış ve iki bin otuza kadar üç yüz lokasyonda ulaşmayı da planlıyorlarmış. üç yüz lokasyon dediğimiz şey gerçekten önemli bir şey. Çünkü düşünsenize, tırlar bir anda elektrikli oluyor ve ciddi bir benzin miktarından ve bu benzin miktarıyla beraber ciddi bir ödemeden ve ücretten kaçıyorlar. Sizce ne düşünüyorsunuz? Mesela bir tır filosu normalde benzinli araçlardan oluşuyor olsa ve bunları elektrikliye çevireceğinizde size kalacak miktarı ya da parayı düşünebiliyor musunuz? CATL firması da işte bu yüzden bunu yapmaya çalıştığını düşünüyorum ben. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu ağır vasıta taşımacılıkta ve tırlarda bu batarya değişimiyle beraber araçların ve firmaların, hatta sürücülerin bile ciddi bir kar edeceğini söyleyebilirim sizlere. Ve şu anda bir lok istasyonda yirmi dört tır bataryası depolanabiliyor ve piyasadaki araçların yüzde doksan beşi ile aynı noktada batarya değiştirebiliyor bu araçlar. Yani neredeyse piyasadaki araçların hepsi bu CATL'ın kendi ürettiği batarya değişim istasyonlarından faydalanabiliyor. Aynı şarj etmek gibi sadece bataryası hemen değişiyor ve devam ediyor araç. Bir de şöyle bir şey var, sayılarla konuşmak lazım. Ve CATL'ın hesabına göre şu ana kadar bir tırın dizeli kıyasla sağlayacağı yakıt tasarrufu tam tamına üç yüz bin lirayı bulacakmış. Hatta bunu aştığını söyleyenler bile var. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce tırlar elektrikli olmalı mı? Veya elektrikli olduklarında nasıl gibi avantajları ve dezavantajları olur? Siz ne düşünüyorsunuz? Açıkçası bence ben elektrikliyi desteklediğim ve sevdiğim için mi bilmiyorum ama bence üç yüz bin lirayı aşacak bir kar marjı hem sürücüler için hem O lokasyonu kullanan diğer firmalar ve insanlar için çok daha avantajlı olacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında tabii ki bu tırların yeni model olacak olması ve bu tırların da ekstra güvenlik önlemleriyle gelecek olması da gerçekten cabası. Çünkü biliyorsunuz dünyanın her yerinde tır şoförleri uyuyakalabiliyor, yorgun olabiliyor veya başka şeyler olabiliyor. O yüzden bu araçların elektrikli olması bence her şekilde daha iyi olacağını düşünüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu araçlar kullanılmalı mı? Ve kullanılırsa ne gibi avantajları ve size göre ne gibi dezavantajları olur? O zaman aşağı yorumlara hepinizi bekliyorum. Hatta güzel cevaplar gelirse part ikisini bile çekebilirim sizin cevaplarınız ışığında. O zaman dostlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.